Abi bir arı nasıl düşürebiliyormuş uçağı? Bakalım.
Resmi kaza raporlarına ve görgü
Kar mı yağıyor? Çelik on kişi abone hediye etmiş. Teşekkürler. Kar yağmıyor Ankara'da ya, yalancı.
tanıkların ifadelerine göre hazırlanmıştır. Videodaki animasyonların tamamı bir pilotun gözünden kanalına aittir.
Nerede yağıyor ya? Bolu'da yağar ya. Eskişehir'de yağar mı bilmiyorum da Bolu'da yağıyordur, inanırım. İstanbul'da mı yağıyor şu an? Başlıyor ama ya, başlıyor. Kar dönemi geliyormuş. Yağsın da abi, şu kuraklık muraklık bir sürü sıkıntılar var. Haydi bakalım, iyi seyirler.
Ve görgü tanıkların ifadelerine göre hazırlanmıştır. Videodaki animasyonların tamamı bir pilotun gözünden kanalına aittir.
Aa, benim bugün koltuğum aşağıda. Ben koltuğu yükseltmeyi unuttum. Kamera açısını ona göre ayarlıyordum ben. Dur bir dakika. Koltuğu yükselteceğim. Ah tamam, oldu, şimdi oldu. Ah bak şimdi gerçek kamera açımıza döndük Johnny. Kamerayı ona göre ayarlamıştım çünkü. Ben de diyorum lan ışık niye gölge veriyor yüzüme? Aa şimdi oldu. Değil mi? Ah. Oldu değil mi ya?
Tarih altı Şubat bin dokuz yüz doksan altı.
bin dokuz yüz doksan altı.
Günlerden salıydı. Yer Dominik Cumhuriyeti'nin en büyük dördüncü havalimanı olan Gregorio Luperon Havaalanı.
Gregorio Lopero.
Dominik Cumhuriyeti'nde bulunan bu küçük Karayip Adası kış aylarında tatil yapmak için ideal bir tatil merkeziydi. üç yüz bir uçuş numaralı Birgen Air'e ait bir uçak Almanya'nın Frankfurt şehrine gitmek üzere dokuz saatlik bir yolculuk için uçuş hazırlığı yapmaktaydı. Planlanana göre uçak öncelikle Kanada'ya, ardından Atlantik Okyanusu'nu geçerek Almanya'nın Frankfurt şehrine ulaşacaktı. Firma bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Türk iş adamı Çetin Birgen tarafından kurulmuştu. O dönemlerde Almanya'dan Karayiplere charter uçuşlar düzenlemekteydiler. Uçuşu gerçekleştirecek uçak on bir yaşındaki bir Boeing yedi yüz elli yedi iki yüz.
Aa, ne oluyor dedim.
Şimdi ekrana uçağın gerçek bir görüntüsü geliyor. Uçak Tango Charlie Golf Echo November kuyruk numarasıyla tescillenmişti. Uçuşu gerçekleştirecek uçuş ekibi on bir Türk ve iki Dominikli'den oluşmaktaydı. Kaptan pilot Birgen Air'in en kıdemli pilotlarından biri olan altmış bir yaşındaki Kaptan Ahmet Erdem'di. Kaptan pilotun toplamda yirmi beş bine yakın uçuş saati vardı ve iki bin saate yakın Boeing yedi yüz elli yedi uçağında uçuş yapmış, gerçekten oldukça tecrübeli bir pilottu. Yardımcı pilot koltuğunda otuz dört yaşındaki Aykut Gergin oturmaktaydı. Onun ise üç bin beş yüz saat uçuş tecrübesi bulunmaktaydı. Yardımcı pilotun toplam uçuş saati yüksek olsa da bu uçak tipinde sadece yetmiş bir saat uçuş yapmıştı ve bu uçak modeli için fazla tecrübesi bulunmamaktaydı. Gözetmen pilot koltuğunda ise neredeyse kaptan pilot kadar tecrübeli elli bir yaşındaki Muhlis Evrenesoğlu oturmaktaydı. Onun ise toplamda on beş bin saatlik uçuş tecrübesi bulunmaktaydı.
on beş bin saat.
Fakat o da yardımcı pilot gibi bu uçak tipinde yeni uçmaya başlamıştı. Bu yüzden onun da Boeing yedi yüz elli yedilerde sadece yüz yirmi bir saatlik uçuş tecrübesi vardı. Uçuşa geri dönecek olursak, uçağa yüz yetmiş altı yolcu binişini gerçekleştirdi. Yolcuların çoğunluğu Alman vatandaşlardan oluşmaktaydı. Uçuşu Türk bir ekip gerçekleştireceğinden on bir Türk de uçakta yer alanlar arasındaydı. Ayrıca iki Polonyalı milletvekili ve yedi Polonyalı yolcu uçuşu gerçekleştirecekler arasındaydı. Pilotlar taksilerini yaparak saat yirmi üç kırkta sıfır sekiz numaralı pist başında oldular. Videoya kısa bir ara verelim. Videoların hazırlanması için günlerce emek vermekteyiz. Verilen emeklerin karşılığı olarak videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi Boeing yedi yüz elli yedinin yaşadığı talihsiz olaya geri dönelim.
Bu kendisi mi?
Dakika numaralı pist başında oldular. Videoya kısa bir ara verelim. Videoların hazırlanması için günlerce emek vermekteyiz.
Olabilir ha.
Verilen emeklerin karşılığı olarak videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi Boeing yedi yüz elli yedinin yaşadığı talihsiz olaya geri dönelim. Dakikalar içerisinde pilotlar Birgen Air'e ait Boeing yedi yüz elli yedi uçağı için kalkış koşusunu başlattılar. Uçak pistte koşturmaya başlarken hafiften yağmur çiselemeye başlamıştı. Yardımcı pilot kalkış esnasında pilotların rutin kontrollerinden biri olan hız göstergesini kontrol ediyordu. Kaptan pilotun ve yardımcı pilotun karşılarında iki ayrı hava göstergesi bulunmaktadır. İki tane bulunmasının sebebi ise
Bunu evet bunu bir tane oyun üzerinden animasyona çeviriyor işte. Aynısını canlandırıyor bir simülasyon oyununda. Simüle ediyor, videoyu öyle çekiyor. Yani bayağı emek veriyor yani.
birinin hata vermesi durumunda oluşabilecek kaza riskini azaltmaktır. seksen knot geldiğinde yardımcı pilot kaptana sesli bir şekilde komut verdi. Bu sırada tutarsızlık olup olmadığını anlamak için kaptanın da kendi tarafındaki hava hızı göstergesinin seksen knot'ı göstermesi gerekiyordu. Kaptan pilot kendi tarafındaki hava hızı göstergesini kontrol ettiğinde yardımcı pilotun karşısındaki göstergeden daha düşük bir değer gösterdiğini fark etti. Yani her iki pilotun
Aa, göstergelerde sıkıntı var.
göstergeleri farklı değerler göstermekteydi. Bu aşamada göstergelerin aynı değerleri göstermesi gerektiği, göstermediği takdirde kalkışın iptal edilmesi gerekiyordu. Fakat kaptan kendi hız göstergesi yardımcısınınkinden farklı olmasına rağmen kalkışı iptal etmedi ve kalkış koşusuna devam etti. Kaptan pilotun yaptığı ilk ve en büyük hatalardan birisi buydu. Yardımcısından uçak kalkış hızına ulaştığında kendisine haber vermesini söyledi. Ekrana kaptanın ve yardımcı pilotun farklı değerleri gösteren hava hızı göstergeleri geliyor. Boeing yedi yüz elli yedi uçağın hızı V bir hızı olan yüz elli knot'a kadar ulaştı. Bu aşamada kalkışı iptal etmeleri artık yasaktı. Ardından V-Rotate yani kalkış hızları geldi. Yardımcı pilot kaptana rotate diye seslendi. Kaptan lövyeyi geriye çekerek uçağı havalandırdı.
Rotate.
Başarılı gerçekleşen kalkışın ardından kaptan pilot tarafındaki hava hızı göstergesi tekrardan çalışmaya başladı. Kalkıştan sonra bir buçuk dakika kadar uçuş gerçekleştirdiler. Ardından uçuş ekibi otopilotu devreye soktu. Otopilot devreye girer girmez uçak tırmanış açısını olması gerekenden daha da arttırdı. dört bin yedi yüz fiti geçiyorlarken kaptan pilotun hava hızı göstergesinde uçağın limitlerinin dışında olan üç yüz elli knot değeri okunmaktaydı. Otomatik pilot girdiği komutları kaptanın göstergelerindeki değerleri baz alarak yapmaktadır. Yani otopilot kaptan
Ha, yani kaptanınkinde bir sıkıntı varsa, yardımcınınki doğruysa, kaptanınki sıkıntılıysa bom. Allah korusun.
pilotun yanlış gösterdiği hava hızı göstergesini değerlendirerek uçağa komut vermekteydi. Kaptan pilotun yanlış değer gösteren hava hızı göstergesi üç yüz elli knot'ı gösterdiğinden dolayı uçak hava hızını azaltmak için burun açısını arttırarak hız kaybetmek için hamle yapmaktaydı. Bu sırada aslında doğru değerleri göstermekte olan yardımcı pilotun hava hızı göstergesi ise uçağın hızının oldukça düşük olduğunu göstermekteydi. Bu durum kokpit içerisindeki uçuş ekibinde daha büyük kafa karışıklığına sebep olmuştu. Kaptan pilotun durumu toparlamak için gözetmen pilottan göstergelerle ilgili sigortayı resetlemesini istedi ve ekip arkadaşlarına seslendi.
Tamam, çılgın bir şey var, görüyor musunuz? Çılgınca bir şey var şu anda. Sadece iki yüz knot hızda gözüküyor benimki ve azalıyor. Her ikisi de yanlış gösteriyor. Ne yapabiliriz? Sigortaları kontrol edelim.
Kaptan pilotun sigortalı resetleme fikrinin ardından kokpitteki üçüncü pilot ilgili sigortayı resetledi. Ardından uçak fazla sayıda birbirleriyle çelişen görsel ve işitsel uyarılar vermeye başladı. Uçuş bilgisayarı uçağın çok hızlı gittiğine dair uyarılar vermekteydi. Akıllara uçağın hızlı gidip gitmediği dışarıya bakarak pilotlar
Nasıl anlaşılsın, anlayabilir misin? İmkansız da.
tarafından anlaşılamıyor mu sorusu gelmiş olabilir. Gerçekleştirdikleri uçuş bir gece uçuşu olduğu için pilotların dışarıda bir görüşü bulunmamaktaydı. Bu yüzden referans alabilecekleri tek yer uçağın kendi sistemi ve aletleriydi. Bu sırada hız kaybeden uçak stola girmek üzereydi. Bu gibi acil durumlarda otomatik pilot kendiliğinden devre dışı kalır ve kontrolleri pilotlara bırakır. Boeing yedi yüz elli yedi uçağının otopilotu da limit dışı verilerden dolayı devre dışı kalmıştı. Bu andan itibaren kendileri dahil yüz seksen dokuz kişinin hayatı uçuş ekibine bağlıydı. Overspeed warning dediğimiz aşırı hız uyarısı pilotlara uçağın o irtifada uçabileceği maksimum hız olan üç yüz elli knot hıza ulaştığına dair uyarı veriyordu. Kaptan pilotun talimatı üzerine üçüncü pilot tekrardan hava hızı göstergesinin sigortasını resetledi. Sigortaların resetlenmesi kokpitteki alarmların kapanmasına sebep oldu. Fakat içerisinde bulundukları sorunu hala çözebilmiş değillerdi. Havada tutunamayacak kadar çok yavaşlamış olmalarına rağmen kaptan pilotun hava hızı göstergesi hala uçağın çok hızlı gittiğini göstermekteydi.
E arı nerede? A, arı mı yapmış lan bunun hepsini yoksa?
İçinde bulundukları duruma göre hızla irtifa kaybetmekteydiler. Kafasında ne pozisyonda olduklarını canlandıramayan kaptan pilot büyük bir hata yaparak zaten hava hızını kaybetmekte olan uçağın gaz kollarını çekti ve motorlara giden gücü azalttı. Kaptanın girmiş olduğu komuta uçak hemen reaksiyon verdi ve yedi yüz elli yedi uçağının stick shaker'ı devreye girdi.
Stick Shaker hava hızının düşük olduğu ve uçağın stola gireceği konusunda lövyenin titremesiyle pilotları uyarır. Kaptan tarafındaki göstergeler uçağın çok hızlı gittiğini düşündürürken Stick Shaker'ın uyarıları da uçağın hava hızının oldukça düşük olduğunu göstermekteydi. Panik halinde olan pilotların uçağın stola girip titremeye başlaması üzerine daha fazla kafaları karıştı.
Allah oğlum çok korkutucu ya. Adam çünkü hızlı anlayamıyor. Ne yaparsın ki şimdi, hızlansa da daha kötü. Yavaşlasa da kötü. İki ucu şey ya, boklu değnek gibi.
O anda gözlemci pilot uçağın burnunun yukarıda olduğunu anlayarak kaptanı uyardı. Ayrıca yardımcı pilot da gözlemci pilotun uyarısı üzerine içerisinde bulundukları durumu anlamıştı. Kaptan pilota burnu indir diye seslendi. Kaptan her iki pilotun da tavsiyelerini göz ardı etti. Araştırmacılar bu durumun sebebinin kaptanın yaşından ve tecrübesinden kaynaklı olduğunu, bunun üzerine diğer pilotların direkt müdahale etmeye çekindiklerini düşündüler. Havacılıkta buna C R M eksikliği denmektedir. Yardımcının ve gözetmen pilotun direkt olaya müdahale edememesinin sonucu acı olacaktı. Kaptan hatasını anlayıp uçağı olduğu durumdan kurtarmak için motorlara gaz vermeyi denedi. Fakat uçağın sol motoru o anda durmuştu. Bu yüzden sadece sağ motora güç gitti.
Nasıl durdu?
Sadece sağ motorun çalışması sonucu oluşan dengesizlik yüzünden uçak sola doğru yatışa başladı ve ters dönerek düşmeye devam etti.
Bo döner la.
Saniyeler
Oy çok korkunç lan.
sonra yer yaklaşım ikaz sistemi uyarı vermeye başladı. Hızla alçalmakta olan Birgen Air'e ait Boeing yedi yüz elli yedi iki yüz uçağı içerisindeki yüz seksen dokuz kişiyle birlikte Atlantik Okyanusu'na çakıldı.
Böyle çakılıyor ha. Abu. İçindekiler var ya şu an darma duman oluyordur oğlum.
Maalesef ki kilometrelerce hızla suya çakılan uçakta hayatta kalmayı başarabilen olmadı. yüz seksen dokuz kişinin tamamı olay sonucu hayatını kaybetti. Bu kaza Boeing yedi yüz elli yedilerin karıştığı ilk ciddi kazaydı. Tek bir göstergede yaşanan sorun o dönemde dünyanın en gelişmiş uçaklarından birinin düşmesine mi sebep olmuştu? Dominik Deniz Kuvvetleri kayıp uçak ve yolcular için arama çalışmaları başlattı. Jet yakıtının kokusu tüm okyanusu sarmış durumdaydı. Enkaz parçaları su yüzeyine çıkıyordu. Yakınlardaki bir adanın sahiline yolcuların kişisel eşyaları vurmaktaydı.
Oo çok kötü ya. Mekanları cennet olsun.
Enkazın düştüğü yerde su derinliği iki bin metreye kadar ulaşmaktaydı. Uçağın kara kutularının otuz gün içerisinde bulunması gerekiyordu. Çünkü kazanın sebebini açıklayacak olan bu cihazlar suyun dibinde sadece otuz gün boyunca sinyal yaymaktadırlar. Olay sonrası yapılan araştırmalar neticesinde robot denizaltı tarafından uçağın enkazı okyanusun iki bin metre derinliğinde bulundu. Müfettişlerin koca enkazın
Bunun gerçek kara kutusu yok, dinlemek istemiyorum.
arasından ilk kare kutuyu bulmaları doksan dakika sürdü. İkinci kara kutudan gelen sinyaller vasıtasıyla bir süre sonra ikinci kara kutuya da ulaşılarak kara kutuları su yüzeyine çıkardılar.
Uçağın iki kara kutusundan biri olan ve uçuş bilgilerini içeren Flight Data Recorder'dan alınan bilgilere göre pilotlar otopilotu aktif eder etmez uçak anormal bir açıyla tırmanmaya başlamıştı. Bu noktada araştırmacılar hava hızını ölçmek için kullanılan üç pitot tüpünden birinin tıkalı olduğunu tespit ettiler. Pitot tüpleri uçağın dışarısına konumlanmış
Oraya da arı yuva mı yapmış?
statik portlarla beraber çalışarak uçağın hava hızını ölçmek için kullanılan silindir şeklindeki tüplerdir. Buzlanması veya tıkanması durumunda uçak aletlerinde sapmalara ve hatalı gösterimlere sebep olabilir. Bu kazada da kaptanın göstergelerinde oluşan hatalı gösterimlerin temel sebebi pitot tüplerinden birinin tıkanmış olmasıydı. Kaza sonrası pitot tüplerinin hiçbirine sağlam olarak ulaşılamadı. Bu yüzden pitot tüpünü tıkayan şeyin ne olduğu kesin olarak tespit edilemedi.
Ha, K tespit edilememiş.
Kaza sonrası uçağın belgelerine baktıklarında yirmi beş gün boyunca uçağın hiç uçuş yapmadığını ve yerde yattığını tespit ettiler. Araştırmacılar en olası ihtimalin uçağın uzun süre uçmaması sonucu o bölgeye ait bir arı çeşidinin pitot tüpüne girerek yuva yaptığını ve tüpü tıkadığını düşündüler. O bölgeye ait bu arı çeşidi bölge halkı tarafından oldukça popüler bir tür olup silindirik yerlere yuva yapmaya eğimli olmalarıyla bilinen yabani bir arı çeşididir. Uçağın belgelerine baktıklarında yirmi beş gün boyunca uçağın hiç uçuş yapmadığını, yerde yattığını tespit ettiler.
Yapar oğlum arı.
Ve bu süre zarfında uçağın göstergelerine bilgi sağlamaya
Ama buradaki hata kontrol ekibinde. Çünkü uçaklar uçuşa çıkmadan önce kontrol ekipleri her yeri kontrol etmek zorunda. Değil mi?
yardımcı olan pitot tüplerinin kılıfları motorlara bakım yapılacağı için örtülmemişti. Ve yirmi beş günlük bu süre bölgedeki eşek arılarının pitot tüplerine yuva yapması için yeterli bir süreydi. Günümüzde bu tüpler her uçuş sonrası olası bir tehlikeye karşı ekrana gelen bu kılıflarla kapatılmaktadır. Kazaya engel olabilmek için daha uçuşun ilk aşamasında kaptan pilotun göstergesinin yardımcı pilotunkinden farklı olduğu anda pilotların kalkışı iptal etmeleri ve
Evet, burada iptal etmeleri gerekiyordu.
kalkışı hiç denememeleri gerekiyordu. Fakat kaptan sebebini anlayamadıkları bir şekilde kalkışa devam etmişti. Kazanın ardından kaza esnasında oluşan durumu anlayabilmek için tecrübeli pilotlarla birlikte kaza defalarca kez simüle edildi. Uçaktan gelen overspeed warning, yani aşırı hız uyarı ikazı ile pilotları stall konusunda uyaran stick shaker'ın aynı anda çalıştığı durumlarda pilotlarda kafa karışıklığı yarattığı tespit edildi.
Tabii oğlum, ne yapacağız şimdi birinde, çünkü biri diyor ki çok hızlısın, biri diyor ki yavaşsın. Stall o demek değil mi? Stall'a giriyorsun diyor yani, hani düşeceksin. Hızlan diyor. Biri de diyor ki yavaş. Nereye gidiyorsun?
Kazanın ardından Ulusal Ulaşım Güvenliği Kurulu pilotların eğitiminin içerisine tıkalı pitotüp arızasının eklenmesi ve pilotların bu durumu eğitim aşamasında simüle etmeleri konusunda bildiri yayınladı.
Hmm.
Ayrıca Ulusal Ulaşım Güvenliği Kurulu Boeing'e iki pilotun göstergelerindeki değerlerin farklı gözükmesi durumunda yeni bir uyarı sisteminin eklenmesi gerektiğini raporladı. Kazanın
Evet abi, havacılık işte böyle. Biz bunları hep eski eski olaylardan görüyoruz.
Her kazadan sonra yeni bir şey ekleniyor. Her kazadan sonra yeni bir şey ekleniyor. Ekleniyor, ekleniyor. Böyle böyle bayağı gelişiyor abi.
Yaşanmasının en büyük sebeplerinden biri de otopilotun veriyi sadece kaptan pilot tarafındaki pitotüpten almasıydı. Federal Havacılık Otoritesi bunun da önüne geçmek için pilotların otopilotun hangi taraftaki pitotüpten veri alacağını seçebileceği bir sistem geliştirmelerini istedi.
Aa, bak bu da mantıklı yani. Dördünden değil de bir soldan al bakayım der. Soldan bir gidelim. Soldakini takip edelim atıyorum.
Bu olayda da uçak otopilotta olmasaydı veya otopilot bilgiyi yardımcı pilot tarafındaki göstergelerden almış olsaydı belki de bu kaza hiçbir zaman yaşanmayacaktı. Boeing yedi yüz elli yedi kazasından sonra Birgen Air'e olan talep oldukça azaldı. Firmanın bazı uçakları yere indirildi. Birgen Air için büyük maddi kayıplar yaşandı. Yolcuların firmaya ait güvenlik endişeleri sebebiyle yolcu sayılarında ciddi düşüşler oldu. Ve kazanın yaşandığı aynı yıl içerisinde Ekim ayında Türk charter bir firma olan Birgen Air iflasını açıkladı.
İflas etti ha.
Kazada hayatını kaybeden yüz yetmiş altı yolcu ve on üç uçuş ekibinin anısına.
Mekanları cennet olsun ya. Acı bir durum yaşanmış ya.